Türkiye güçlenmesi ve büyümesi gereken bir ülke. Üzerlerinde sorumluluğu çok olan bir ülke. Bunu ancak birlik beraberlikle aşabiliriz. Tabii ki birbirimizden farklı düşünceler olması normal. Değişik siyasi partilerin değişik siyasi e, argümanlar üretmesi çok normal. Bunu doğru karşılamak lazım. Ülke meselesi olunca biraz daha, biraz daha fedakarlığı başarabilmeliyiz. Ve Türkiye'nin başarısı için hep beraber çalışabilmeliyiz.
Ama şu son dönemde e, toplumun bütün kesimleri bayramı bayram gibi yaşayamıyor ne yazık ki. E, işte bir e, emekli bir çiftin, e, işçinin, emekçinin biz istiyoruz ki toplumda refahın toplumun tüm kesimlerine yayıldığı bir e, sistemi hep birlikte hayata geçirelim. Elbette siyasi partilerin ülkeyi yönetme konusunda e, farklı e, yöntemleri, e, iddiaları, e, fikirleri olabilir. E, bu farklılık zaten bizim zenginliğimizdir. O farklılıktan iyi şeyler, güzel şeyler ortaya çıkar. E, yakın zamanda özellikle otuz bir Mart yerel seçimleri sonrasında yaşadığımız o diyalog süreci, e, normalleşme süreci bizce çok çok kıymetli. otuz bir Mart yerel seçimlerinde milletimizin bize verdiği sorumluluğun, misyonun farkındayız. E, dolayısıyla e, doğruya doğru diyerek, iyiye iyi diyerek, yanlışa yanlış diyerek e, bir ortak akılla, uzlaşıyla, istişareyle e, dediğiniz gibi ülkemizin hak ettiği, milletimizin hak ettiği iyi yerlere, iyi konumlara gelmesi için e, biz birlikte mücadele etmeye her zaman hazırız. E, dediğim gibi bu e, diyalog ve iletişim çok çok kıymetli, demokrasinin olmazsa olmazı. E, dolayısıyla bunun sürmesi hem milletimiz açısından hem e, ülkemiz açısından, devletimiz açısından e, çok çok önemli.
Türkiye ve dünya büyük bir türbülanstan geçiyor. Bunu hep beraber görüyoruz.
Evet.
Yani yangınlar, seller, felaketler, savaşlar, Orta Doğu'daki savaşlar, Afrika'daki çatışmalar, bunun karşısında yine Rusya ile Ukrayna'nın savaşları, Amerika ile Çin'in, Amerika ile Rusya'nın gizli gizli ataklar yapması, bazen açık bazen gizli çatışma ortamlarının oluşması. E, tabii dünyadaki ekonomik bir takım dengeleri de bozuyor, siyasi dengeleri de bozuyor işin doğrusu. Türkiye'nin başarı hikayesini yazabilmemiz lazım. E, burada da ifade ettiğiniz gibi yani devletler e, ekonomiyle büyür, siyasetle yürütülür, siyasetle yönetilir. Biz hem siyaseti hem ekonomiyi planlı bir şekilde olumlu bir noktaya doğru götürmek zorundayız. Biz bunun bilincindeyiz. Yani yerel yönetimlerde artık şimdi e, büyük oranda sizin başarılarınızı bekliyoruz. E, merkezi hükümette de biz bu başarıları yürütmek zorundayız. Dolayısıyla ülkedeki Bu çalışmaların yani hem yerelin hem yerel yönetim hem merkezi hükümetin birlikte yapması gereken çalışmaları başarılı bir şekilde götürebilmesi ülkenin gelecekteki bir takım pozisyonları rahat alması açısından önemli. Dolayısıyla yani bu o, sürecin böyle devam etmesini ve bu süreçten ülkenin kazanacağına olan inancımız yüksektir. Onun için bu e, vesileyle yani hepimiz üzerimize düşeni hep bu noktada pozisyon alıp olumlu bir havayı estirecek e, mesajları, olumlu havaları yapacak, olumlu gelişmeleri yapacak çalışmaları yürütmemiz lazım.
E, şu son dönemde özellikle e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin geçmişteki işlevini ne yazık ki kaybettiğini e, görüyoruz. E, e, bir takım e, iyi niyetli bir takım çabalar var ama o istişare, uzlaşı, ortak akıl e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, geçmişte olduğu gibi hayata geçmiş olsa, e, o demokrasinin olmazsa olmaz dediğimiz denge denetim mekanizmaları, fren mekanizmaları, e, hesap verebilir bir yönetim anlayışı olsa ben inanıyorum ki e, yaşadığımız sorunların e, belli bir kısmı çözülecek.
Arkadaşlar, başarılar diliyoruz, iyi bayramlar.
Evet, sağ olun.